Uyku hakkı neyse verdiler. Yemek hakkı neyse verdiler. İstirahat hakkı neyse verdiler. Fazlasını asla vermediler. Allah Allah. İmam-ı Rabbani Kuddesürü buyuruyor ki, eğer gece teheccüd namazına kalkamama ihtimali varsa, ailenden birisi nöbet tutsun diyor. Teheccüd nöbeti. Hey Müslümanlar, neredeyiz? He? Ehlullah'ın haline bakar mısın? Ne nöbetiymiş? Teheccüd nöbeti. Vay be, ne güzel aile o aile be. Ya Rabbi bizi öyle eyle Allah Allah. Hadi hanım bakayım. Bu gece ben nöbetçiyim. Allah Allah. Ne nöbetçisi? Teheccüd. Vay be. İş bu be. Hakikaten. İş bu be. Düşünsenize. Saat 4'te uçağın uçacak. Saat 4'te hava alanında olman lazım. Ne yaparsınız bana söyleyin. Ne kadar saat varsa kurarsın. Tetikte. Allah Allah. Kolay kolay uyuyamazsın. Niye? Uçağı kaçırırım diye. Ehlullah da kolay kolay uyuyamıyordu teheccüdü kaçırırım diye. Böyleydi onlar. İnşallah. Onları seviyoruz. Ya Rabbi, yalnız onunla bırakma. Onlar ne yaptıysa onu yapmayı bize nasip eyle. Amin. İnne ashabel cenneti. Cennet ashabı el yevme bugün fi şugulin akla hayale gelmeyen meşguliyetler içinde. Ne, o meşguliyet ne? Zevk, zevk, keyif, neşe. Allah Allah. Yeme zevki, içme zevki, giyinme zevki. Nereye baksan zevk alıyorsun. Ne dinlesen zevk alıyorsun. Elin cennette neye dokunsa zevk alıyorsun. Oturmandan da zevk alıyorsun. Çalışma derdi yok. Süpürge derdi yok. Dolar inecek mi, binecek mi? Dert yok. Ey esnaf. Allah Allah.
Var. İstiyorsan var. Tabii. Sohbet var mı diyor. İstiyorsa var. Tabii. Olmaz mı sohbet yani? Zaten hep muhabbet olacak orada. Ensardan biri sordu. Ey Allah'ın Resulü, cennete çiftçilik var mı dedi. Buyurdu ki var. Allah Allah. Yani ne istiyorsan var. Bitti. Canın ne istiyorsa var. Biri demesin mi ki ya Allah Allah. Hocam dedi ya, cennette şu olsun istiyorum. Kepçecilik. Şey var ya bu hani ne diyorlar ona? He? Operatör. Ya o olmak istiyor bir adam. Senin başka işin mi yok ya Allah Allah. Hocam çok seviyorum diyor ya Allah Allah. Çok seviyorum diyor. Var. Tamam. Operatörlük var. Müteahhit olma var. Müteahhit o. Yani canın ne istiyorsa o var vesselam. Cennet böyle bir şey. Yorgunluk yok. Yorgunluk yok. Allah Allah. Uyku yok. Niye uyku yok? Allah-u Teala uyku kanunu kaldırıyor. İnsan niye uyur? Yorgunluğundan. Yorgunluk yok. Eşlerle beraber olmak çok. Yine yorgunluk yok. Allah Allah. Gusül diye bir şey yok orada. Acayip. Ya Rab sevgili Allah'ım ne olur be Allah'ım. İmanımızı muhafaza eyle. Nurunu arttır ya Rabbi. Amin. Fakihun. Eğleniciler. Eğleniyorlar yani ha. Namelerle. Bugün şarkı haram. Bitti. Dinlemeyin. Tıkayın kulaklarınızı. Şimdi kulağını tıkıyorlar. Neyle? O. Kulaklıkla tıkıyorlar. Kulağını tıkıyor, ona açıyor, onunla beraber dinliyor. Onunla ruh mu kalır? Onunla kalp mi kalır? O ruh Allah'ı bulamaz. O kalp Allah'ı görür gibi olamaz. Kulağa her türkü, her şarkı vurdukça sanki kalbe çivi çakılıyor. Sanki kulağa çivi çakılıyor, haberiniz olsun. Düşünsenize, kulağına birisi çivi koydu, keserle vuruyor. Kulak ne olur? Ruhun kulağı sağır oluyor.
Ruhun gözü kör oluyor. İşte cennet eshabı bunlara çok dikkatle, ehemmiyetle önem vererek şerata, sünnete uygun bir şekilde hayat sürdürürler. Evvela onlar imanı güzel tasihih ettiler. Evvela iman kardeşlerim. Evvela akaid. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, öldükten sonra dirilme iman, kadere, yani hayır ve şerrin Allah tarafından yaratıldığına iman çok mühim. Bunlar kitaba göre düzenlenmeli. Bunlar ehl-i sünnet ve cemaat ulemasının görüşüne göre ayarlanmalı ve tasihih edilmeli. Sonra istikamet. Farzda istikamet, vacipte istikamet, sünnette istikamet, edepte istikamet, harama yaklaşmamakta, mekruhtan uzak durmakta istikamet. Bu kul böyle öldüğü zaman ona korku yok, ona hüzün yok. Bu kullar cennete girdiği zaman şöyle mırıldanıyorlar. Sevinçlerini şöyle ifade ediyorlar. Elhamdülillahillezî ezhebe annel hazen. Allah'a hamdolsun ki bizden hüznü giderdi. Hüzün yok onlara. Estağfirullah, bismillah. İnnellezine kâlû rabbunallah thumme istekâmû felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Ulaike ashabul cenneti halidine fîhâ cezaen bimâ kânû ya'melûn. İnnellezine kullar ki kâlû dediler, Rabbuna Rabbimiz Allah, Allah dedi. Evvela kalbi Allah'ı yerleştirdi. Thümme istekâmû. Sonra istikamette oldular. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek gibi İslam'ın temelleri olan bu ibadetlerde istikamet ettiler. Sakın namazı terk eden olmayalım kardeşlerim. Sakın. Ve beş vakit namazımızı cemaatle kılmaya gayret edelim.
Sarıkla kılın namazınızı. İyi edersiniz. Üzerinize uzun bir şey giyin. Şalvarınız olsun. Bugüne kadar nefsin arzu isteği oldu. Bugünden sonra karar verin sarık kullanmaya. Karar verin şalvar giymeye. Karar verin cübbe giymeye. Karar verin sakal bırakmaya. Ömür bitiyor kardeşlerim. Ömür bitiyor. Huzur istiyorsan tamamıyla cennette. Dünyada kınayacaklar olsun. Dünyada alay edecekler seninle olsun. Şalvarına gülebilirler. Cübbene gülebilirler. Sakalına gülebilirler. Sarığına gülebilirler. Ya gülsünler olsun. Allah Allah. Bilmiyorlar. Cahille cahil mi olacaksın? Bak bugün sen Allah deyip istikamet üzere olursan Mevla buyuruyor ki فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ, benim o bahtiyar kullarıma artık hiçbir korku yok. وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, onlar asla mahzun da olmayacaklar. Artık öyle bir cennet ki, öyle bir huzur ki, öyle bir emniyet ki peşinde korku yok. Öyle bir mutluluk ki, öyle bir sevinç ki akabinde hüzün yok. Dünyada böyle değil. Dünyada düğün yaparken bile telefon geliyor. Baban trafik kazasında öldü. Hadi bakalım. Düğün ne oldu? Düğün cenazeye döndü. Düğün günü damat ölen var. Düğün günü gelin ölen var. Ne oldu zevk? Ne oldu mutluluk? Hadi. Cennette bu yok. Onun için akıllı insan oranın karını düşünür. Akıllı insan dünyanın hesabını asla yapmaz. O ne der, bu ne der? Bununla asla ilgilenmez. Akıllı insanın hesabı ancak Allah'tır. Akıllı insanın hesabı cennettir ve cemalullah'tır.
Ulaike eshabul cennet. İşte onlar cennet eshabıdır. Halidine fiha. Onlar orada ebedi kalacaklar. Cezaen bima kanu ya'melun. Bu mükafatlar onlara yapmış oldukları işlerinin karşılığıdır. Boş yok. Parayı veren düdüğü çalar derler ya. Ne doğrarsan çanağına, o gelir kaşığına. Dünyada zevki, keyfi bir kenara bıraktılar. Şeytan ve nefisle mücadele edip Allah'ın rızası yolunda ve uğrunda istikamette oldular. Zaman zaman çile çektiler. Zaman zaman dışlandılar. Zaman zaman onlara yer verilmedi. Zaman zaman görevler alındı. Zaman zaman aç kaldı. Zaman zaman maaşı diğerlerin çok daha az oldu. Ama istikametten ödün vermediler. Şimdi o dünyadaki zorluğun karşılığı olarak akla, hayale gelmeyen meşguliyetler içerisinde eğleniyorlar. Müslüman budur be. يَوْمَ تَرَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ يَسْعَى نُورُهُمْ بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَبِأَيْمَانِهِمْ بُشْرَاكُمُ الْيَوْمَ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ. Görsen o gün müminleri, Allah'a inanan erkeklerle Allah'a inanan hanımları, önlerinden nurlar deveran ediyor, sağlarından ve önlerinden. O nur nereden geldi? Dünyada işlemiş olduğun farzdan. O nur nereden geldi? Dünyada işlemiş olduğun vacipten. O nur nereden geldi? Dünyada terk etmemiş olduğun sünnetten. O nur nereden geldi? Harama bakmamandan, mekruhla meşgul olmamandan, bid'atleri kaldırmandan geldi. O nur kolay kolay gelmez Müslümanlar. Cennetteki nurların yeri dünyadan alınıyor. Cennette, mahşerde nur almak isteyen dünyadan götürecek. Şu sohbet nur, kıldığın sabah namazı nur, taktığın sarık nur, giydiğin şalvar nur, bıraktığın sakal nur, kullandığın misvak nur, aldığın abdest nur. İslam'ın her bir meselesi nurdur. Nurlarımızı çoğaltalım, mahşerde lazım olacak. Onlara denecek ki, O müminlere mahşer günü, bugün müjde size aittir. O da cennetlere girmektir. Ya Rab, bu müjdeyi duyan kulların zümresine bizi dahil eyle. Amin.